Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Instagram üzerinden bir anket başlatmıştım. Aslında bu anket dün sonuçlanmıştı. Hayvan sahiplenme videosu mu çekeyim yoksa e, okulla alakalı motivasyon videosu mu çekeyim? Hem benim de e, okulla alakalı bir sürü yeni gelişmelerim vardı. Onları da anlatacaktım. Okul motivasyon videosu seçildi fakat e, galiba üç günlük dört günlük e, ne kadar süresi bilmiyorum ama gratis'te bir indirim vardı. yüzde elli indirim. Ben de hemen gittim, dedim ki böyle çok da alışveriş yapmayı sevmem ama bir alışveriş yapayım dedim. İnsanlara tekrardan sorayım. Ondan sonra yarım saat sonra kameranın karşısına oturayım ve e, bir video çekeyim. Siz de ben yeni alışveriş yapmışken e, gratis alışverişini seçtiniz. Hemen poşetlerimi gösteriyorum. Bir sürü poşet var. Ömrü hayatım boyunca bu kadar e, alışveriş yapmamış olabilirim. Hepsini böyle ayrı ayrı kucaklamayayım ama bunun gibi böyle üç tane poşet var diyeyim. E, hepsi bana ait değil. İşte annemle beraber kullanıyoruz birçoğunu zaten. Babama, abime aldıklarım falan da var. Ben böyle toplu bir şekilde göstereceğim. Zaten e, hem erkek izleyiciler adına hem kadın izleyiciler adına. Yani erkekler için çok fazla bir şey gösteremeyeceğim açıkçası deodorant falan dışında ama yine de göstereyim dedim. Hiçbirini çıkarmayayım dedim. Çünkü onlara da bir para verdim sonuçta. Hepsini böyle karman çorman atmışım. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, dün son günü müydü bilmiyorum. Galiba bir gün daha uzattılar. Çünkü dün bana mesaj gelmişti. İşte son gün sadece e, bugüne özel yüzde elli indirim diye. Ben gittim. Sadece işte şu poşeti dolduracak kadar böyle seksen liralık bir alışveriş yaptım. Ondan sonra bugün de devam edeceğini söylediler. Ben de bugün tekrardan gittim. Bir dört yüz beş liralık da bu tarafta var. Ee, bunun fişini ne yaptım hiç bilmiyorum. Çünkü gelir gelmez bunları böyle raflara falan dizmiştim. Bugün tekrardan devam edeceğini bilmiyordum. O yüzden dört yüz beş liralık alışverişimin fişi var. Fakat bunun fişi yok. Ne kadar olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama böyle tek tek e, göstereceğim. Berry'nin böyle dört tane pamuğundan aldım. Bu e, peeling etkili diyor. Yüz temizleme pedi diyor. Bundan iki tane aldım galiba. Biraz altlara atmışım ama çıksana be. Üf. Şöyle bundan iki tane aldım. Bunları daha önce kullanmadım. Aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben yuvarlak yüz temizleme pamuklarını BİM'den alıyorum. BİM zaten karşımızda. Oradan alıyorum ama bunları da bir deneyeyim dedim. Peeling etkili diyordu. yüzde elli indirim varken de alayım dedim. Şöyle normal yuvarlak pamuklardan aldım. Ha, bir daha pamuk alır mıyım? Almam. Çünkü yine de bence pahalıydı. Şunlar üç dört lira olabilir ama galiba bunlar altı yedi gibi bir şeydi. Şimdi alanlar daha iyi bilir ama fiş olmadığı için elimde söyleyemiyorum. Gerek yok. Bu kadar bence vermeye gerek yok. Ben de şunu iki lira bir şey falan <laughs> sandım. O yüzden aldım ya. Pamuk dedim ne kadar olabilir ki? Ama pahalı çıktı.
Şöyle iki tane yuvarlak pamuklardan aldım. Annemle bana şöyle Rexona'nın e, zaten farklı mı? Galiba ikisi farklı arkadaşlar. Birinde kırk sekiz yazıyor, birinde yirmi dört yazıyor. Kokuları da galiba farklı. Neyse artık daha iyisini anneme <laughs> veririm. Bilmiyorum. Şu ikisini aldım. Bunu da e, BİM'den <laughs> alıyorum. Biraz BİM'le karşılaştırma gibi oldu ama. Neyse aldım. Gitmişken alayım dedim. Duş jeli aldım. Bunun kokusuna bayıldım. Normalde bunun e, daha küçüğünü almıştım. Sonra daha büyüklerini görünce bu ne kadar? bir litreymiş bu. Sonra dedim ki bu daha fazla ve aralarında çok az bir fark vardı. Bu ikisini aldım. Kokuları gerçekten çok güzel. Son olarak da şöyle e, Urban'ın neyi? Sıvı saç bakım kremini. Hemen bunu zaten gelir gelmez şurasında bir paketi vardı normalde. Hemen açtım ve kullandım. Kokusu gerçekten çok güzel. Böyle meyve gibi kokuyor. Ne yapıyormuş? Bu dalgalı ve kıvırcık saçlar için diyor. Ee, <laughs> dalgalı sayabiliriz saçımı. Yani birazcık hafif dalgalı sayabiliriz. Bukle belirginleştirici diyor. Elektriklenmeyi ve kabarmayı önlüyormuş. Zaten en büyük problemimiz bu. Böyle saçları uzun olan insanlar çoğunlukla fırça tarak kullanıyor. Böyle ince olanlardan değil de büyük taraklardan kullanıyor. Onlar da bayağı bir kabarma yapıyor. Ama bunu banyodan sonra kullandım. Yani herhangi bir etkisini gördüm mü? Evet, elektriklenmedi saçım. O yönde iyiydi. Kokusu da güzeldi. Çünkü bu markanın ilk defa kullanıyorum. Daha önce de videoda gösterdim mi bilmiyorum. Elsev'in saç bakım kremini kullanıyordum. O da çok iyiydi. Böyle pembe mor renklerindeydi. Onu da bayağı beğeniyordum. O da elektriklenmeyi alıyor. Evet, bunların hepsi nasıl seksen lira tuttu? Daha mı fazla şey aldım bilmiyorum ama e, hepsini de dizmiştim. Yani annem dizmiş. Farklı yerde olanlar var mı bilmiyorum. Ama maalesef şunlara seksen lira verdim. Bu kadar mıydı ya? Şu da bir lira. <laughs> Bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar bulamadım. Başka bir şey aldıysam da bulamadım. Evet, gelelim. Bu poşet daha hafif. Bundan başlayacağım. Ama senin fişin nerede yavrum? Evet, bunun fişi yanımda. Gururla sunar. Ne kadar ödemişim? Evet, ne kadar ödemişim? Şöyle göstereyim. Fiş bu şekilde. dört yüz beş lira ödemişim. Allah razı olsun, yetmiş beş kuruşumu geri vermiş. Şimdi böyle gösterdiğim ürünleri tek tek <laughs> Bulabilirsem artık fişten. Hepsinin e, fiyatını söyleyeceğim. İlk olarak elime Wet n Wild'ın şöyle eyeliner'ı çıkıyor. Hemen fiyatına bakıyorum. Şu e, bayağı uzun olan fişimden. Bayağı bayağı uzun olan fişimden bakıyorum. otuz liradan on beş liraya düşmüş. Hiç kullanmadım. Daha önce Maybelline'in e, eyeliner'ını kullanıyordum. Hatta yıllardır onu kullanıyordum. Yani bir kere almışım. Ondan sonra hiç daha eyeliner'ım yoktu yani. Full onu kullanıyorum. Bakalım bunu deneyeceğim. Elime ne geliyor? Far paleti geliyor. Beaulis'ten zaten bir sürü şey aldım. Çünkü en uygunları onlardı. Paletten şöyle renklerini göstereyim. Bu renkleri aldım. Bunun şu kısımlarının böyle daha koyu olduğu, şurada siyahın falan olduğu da vardı. Dedim ki zaten çok koyu makyaj yapmıyorum. Daha açığını alayım. Hemen şu far paletinin fiyatına bakıyorum. Yemin ediyorum ne yaptım biliyor musunuz? Videoyu durdurdum. Fiyatına baktım, öyle başlattım. <laughs> Çünkü çok uzun. Buldum arkadaşlar. otuz dört liradan on yedi liraya düşmüş bu palet. Renklerini de çok beğendim. İnşallah seninle çok güzel videolar çekerim. Çok güzel makyaj videoları. Hemen geldik böyle üçlü e, palete, e, kontür paletine. Burada kontür rengi var. Burada allık, burada da highlighter var. Bunun fiyatına hemencik bakıyorum. Bu da otuz yedi liradan on sekiz liraya, on sekiz buçuk mu? Hemen baktım. on sekiz buçuk liraya düşmüş. Bunun markasını söylemedim. Zaten görüyorsunuz. Biolis markasının yine aldım. Ya tekli tekli far paletleri oluyor ya, ben hiç elim onlara gitmiyor. Tamam uygun olabilir ama bir tane fara altı yedi lira ya da sekiz lira vereceğime on tane on yedi lira veririm. Çok daha mantıklı yani. Hiç elim tekli farlara o yüzden gitmiyor. Bir far alacağım zaman mutlaka palet halinde alıyorum. Ama tabii böyle bir yere gideceğim zaman, tatile bir şeye gideceğim zaman böyle tek bir tane far atamamak o yönden kötü oluyor. Ya da şunlar da mesela çok avantajlı oluyor. Gidip de ayrı bir aydınlatıcı, işte ayrı bir kontür paleti, işte allık falan. Mesela hepsine bunların benim ihtiyacım vardı. Şimdi ayrı ayrı on lira, on lira, on lira versem bile hepsi otuz lira tutacaktı. Ama şuna, üçüne on yedi buçuk, on sekiz buçuk mu ne öyle bir şey verdi. Biolis markasının daha önce hiçbir ürününü galiba denemedim. Öyle zannediyorum ki ilk patladığı dönemde bile almadım. Alsaydım çünkü e, tek marka makyaj Biolis markasını çekecektim. E, böyle maskarasını deneyeceğim. Bakalım memnun kalacağım mı bilmiyorum. O kadar çok Biolis almışım ki sadece tek marka makyaj bile yapabilirim. Bu da yirmi yedi lira. <laughs> Bu da yirmi yedi liradan on üç buçuk liraya düşmüş. Şimdi geldik bir tane dudak kalemi alayım dedim. Çünkü bu renklere yakın bir e, hatta iki tane ruj aldım. Ama şimdi dudak kalemlerinin bu kadar pahalı olduğunu açıkçası tahmin edemedim. Yani üç lira bir şey falan diye düşündüm. Fiyatlarını hiç hatırlamıyorum. Çünkü çok önce Emily markasından almıştım.
Öyle bir şeydi, çok uygundu. beş liraya falan almıştım. Şöyle Flormar'ın e, dudak kalemini aldım. Bu da otuz dört buçuk liradan on yedi yirmi, on yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Bir kalem için çok fazla yani. Gerçekten orada bakmadan aldım. beş altı lira, hadi maksimum sekiz lira, hadi maksimum on lira olsun. Hiç düşünemedim on yedi buçuk tutacağını. Biraz kazıklandım bu konuda. Benim yadigarım <laughs> Emily markası. Keşke dudak kalemini de o markadan alsaydım ama artık bir an önce çıkmak istiyordum. Allah. Bu kalemde yedi buçuktan üç yetmiş beş miydi? Evet, üç yetmiş beşe düşmüş. Yani bence normal fiyatı zaten üç yetmiş beş. Sen kimi kandırıyorsun? Ah garibimi şu köşeye atmışım. Hala poşetten çıkarıyorum. Bu da sırasını bekliyor. Wet n Wild'ın şöyle e, kaş pomadı mı geçiyor, ne diye geçiyor bu bilmiyorum. Şu galiba beyaz olan sabitleyici. Bu da kaş renginize göre işte seçiyorsunuz. İçinde de cımbızıyla e, şeyi çıkıyor. Kaş tarağı çıkıyor. Bu şekilde. Aslında ben e, oradaki kıza şey demiştim. Hani daha önce hiç kaşla ilgili bir ürün kullanmadım notun dışında. Onu da annem almıştı. E, kalem şeklinde kullanıyordum. Ben kullanmayı sevmiyorum. En azından dedim ki kaş maskarası alayım, onu kullanayım. Oradaki hanımefendiye de söyledim ama ilgilenmediği için, gerçi o da ne yapsın, hani çok kalabalıktı. E, direkt hani işte dedi ki Wet n Wild'ın var falan filan dedi. Oraya gittiğimde de sadece bu vardı. Ya bitmişti ya da hiçbir fikrim yok. Ben de o yüzden bunu aldım. Bu da otuz beş liradan on yedi buçuk liraya düşmüştü. Yine bence iyi bir fiyat. Sırada ne çıkıyor? Şöyle bir concealer çıkıyor. Hangi markanın? Flormar'ın yirmi numarası. Valla uyar mı bilmiyorum. İnşallah cildime uyar. Hepsini videoda deneyeceğim. elli dört lira yirmi beş kuruştan yirmi yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Bence Flormar markasına göre ve bir concealer'a göre çok uygun bir fiyat. Daha önce hangi concealer kullandım ben? Ya Maybelline'in kullandım, onu kullandım diye hatırlıyorum. İşte videolarda gösterdiğim ne vardı? Avon'un e, stick kapatıcısını kullanıyordum. Bakalım bunu da deneyeceğiz. Şu an tek e, şüphelendiğim hani marka iyi mi kötü mü değil. Bundan şüphelenmiyorum kesinlikle. Eminim iyidir. E, ten rengime gidecek mi, uyacak mı? Onu çok merak ediyorum. Çünkü fondötendir falan almadım. Hatta galiba pudra da almadım. Unuttum bak, onu alacaktım ama unuttum. Ee, hiç mesela fondötenlere falan bakmadım. Çünkü gerçekten kullanmıyorum. Bir tane işte Maybelline'in fondöteni var. Fit Me fondöten. Bir tane de e, Farmasi'nin B B kremini kullanıyorum. Onlar da böyle işte özel günleri olursa, yüzüm çok fazla kırmızı olursa o zaman kullanıyorum. Dedim ki en azından şimdi kızarıklıkların çıkıyor, işte sıcak havada daha çok çıkıyor. Bir tane concealer'ım olsun. En azından onların üstüne pıt pıt hemen sürer çıkarım dedim. Babama aldığım Nivea'nın tıraş köpüğü çıkıyor. Yine babama ve abime aldığım Rexona'nın Hemen şunu da çıkartayım. Rexona'nın e, deodorantları çıkıyor şöyle. Valla ben deodorantlarda Nivea'yı falan hiç beğenmiyorum. Sadece tek beğendiğim Rexona. Elime attığım gibi bayılarak aldığım e, pastelin kaç numarası? kırk üç numaralı ruju çıkıyor. Rengi inanılmaz güzel. Zaten bu renkleri kullanıyorum. Hemen diğer ruju da çıkartayım o zaman. O da başka bir markanın Flormar'ın altmış numaralı ruju. İkisinin de rengi birbirine benziyor ama ton farkları var. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum. Bu daha koyu bir renk. Bu, zaten bu markanın bayağıdır merak ediyordum. Almak istiyordum. Bunu da görmüşken aldım. E, mat yazmıyor. Bir tanesini aslında parlak istiyordum. Şunun mat olduğunu düşünüyorum. Yine belli olmaz ama inşallah bir tanesi parlak çıkar. Çünkü annem diyordu bir tane lip gloss al, bir tane lip gloss al. Ben de önüme bunlar çıktı. Kalabalıkken de hemen böyle kaptım çıktım. Önce hangisine bakalım? Bu elli liradan yirmi beş liraya düşmüş. Bayağı da pahalıymış yani. Flormar'ınkine bakıyorum. Bu da elli dokuz lira <laughs> yirmi beş kuruştan yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Kazıklandığımı hissedince ben <laughs> iyi ürünler, iyi markalar kendime teselli etmem gerekiyor bu evrede. Ojeler gözüktü. Ojelere bakıyorum. Vallahi şimdi beni oje fiyatlarına bakmayla uğraştırmayın lütfen. Ee, <laughs> çok valla üşeniyorum. Hepsi de farklı marka almışım. Böyle üç renk oje aldım. Bir tanesi Flormar'ın, diğeri de Flormar'ın. Bu da Pastel'in. Şunu çok kullanmıyorum. Şu ikisini kullanıyorum. Şunu annem aldı. Hassas ciltler için Sesu'nun Sir A'da bantları çıkıyor. Bunların daha küçükleri vardı. Ee, hatırladığım kadarıyla bu on yedi liraydı. Bunun içinde galiba hem yüz için, aynen bakıyorum. Bunun üstünde hem işte bacak için diyor, hem kol için, hem yüz için. Hepsi var bunun içinde. Bir de bunun şöyle ufak boylusu vardı. Sadece yüz için olanları. Çünkü işte kaş alımında falan ben e, bu Sesu'yu kullanıyorum. O on beş liraydı galiba. Bu on yedi liraydı. Ve şu kadar olanın içinde yüz için olduğu için böyle minik minik çıkıyor içerisinden. Ama bu büyük olduğu için kesip kullanabiliyorsunuz. Hemen bunun fiyatına bakıyorum. O yüzden bunu tercih ettim. Daha mantıklı oldu. otuz üç liradan on altı nokta elli lira diyor. İşte on yedi lira. Bunu bayağı uygun aldım. Yani on beş lira ona vereceğime buna veririm daha iyi. E, onu çıkarırken hemen elime şu geldi. Biolis'in makyaj bazını aldım. Gözüksün. Heh. Makyaj bazı daha önce hiç kullanmıyordum. Videolarımda da görüyorsunuzdur zaten. Nemlendirici sürüyordum. Nemlendiricinin üstüne. Hatta önce güneş kremi sürüyordum galiba. Güneş kreminden sonra nemlendirici, ondan sonra makyajımı yapıyordum. Ama bazın çok önemli olduğunu diğer makyaj videolarında da görüyorum. O yüzden bunu kullanacağım. Bir de dedim ki hani ilk defa kullanacaksın. Uygun fiyatlı bir baz al. O yüzden direkt Biolis markasına kaydım. Bazen var ya videolarda çok itici konuştuğumu görüyorum. Kaç defa <laughs> Kaç defa böyle videoyu falan çektim. O kadar gıcık, o kadar itici konuşmuşum ki böyle hani sana ne falan der gibi. Yemin ediyorum ondan değil. Ya bir modum olmuyor ya bir şeyim olmuyor. Bak mesela şu an çok iyiyim. Çok mutluyum. Gayet iyi bir gün geçirdim. Ee, ama uyuz uyuz konuşuyorum. İtici itici böyle. Lütfen öyle düşünmeyin. <laughs> Ben neredesin neredesin? yirmi altı liradan on üç liraya düşmüş. Gayet iyi. Bayağı iyi. Bayağıdır da kullanıyorum çünkü ben makyaj bazını bilirim fiyatlarını. Çok iyi. Ve e, öve öve bitiremediğim arkadaşlarım olsun, işte videoda olsun, Venüs'ün jiletleri çok memnunum. Aşırı memnunum. Zaten sapı var bende. Sapını değiştirmiyorum. Böyle başlıklarını alıyorum sadece. İçinden de dört tane mi? Evet. İçinden de böyle dört tane başlığı çıkıyor. Bunu almak için Watsons'ta, Gratis'te bir yerde böyle artık indirimi bekliyorum. Normal fiyatı seksen lira çünkü. Ee, indirime de girmişken kırk liraya aldım. Sonra eve gelince dedim ki neden aslında hani iki tane almadın, ama bayağı gidiyor yani dört tane var ama gerçekten bayağı gidiyor bunlar. Hemen fiyatına bakıyorum yani. Evet. seksen sekiz nokta yetmiş beş liradan kırk dört lira elli kuruşa düşmüş. Çok iyi. Hani indirime girdiğinde bazı ürünlere şey dersiniz ya, lan zaten bu kadardı ben biliyordum falan diye. Bu gerçekten çok pahalı. Gitmişken şöyle Kotex'in iki tane petlerinden aldım. Bunların hemen fiyatlarına bakıyorum. yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruştan on beş liraya, yani ikisi otuz liraya geldi. Şunları içine koyayım. Şimdi geldik, galiba bu poşet daha doluydu diye hatırlıyorum. Daha dolu değil de daha ağır. Aynen, daha dolu değil. Aa evet. Hmm, bir şey kalmamış ki. Bir şey kalmamış. Ay ben <laughs> ne kadar iticiyim bugün ya. Hmm, bir şey kalmamış ki falan böyle bir de gıcık gıcık. Vallahi bugün kendime sinir oldum he. Ee, normalde şampuan olarak asla vazgeçmeyeceğim şampuan Elsev'in şampuanları. Elsev'in dediğim gibi şeyi, Elsev'in mi dedim az önce, Elidor mu dedim hiç hatırlamıyorum ama e, az önce Urban'ın işte saç bakım kremini gösterdim ya. Elsev'inkini kullanıyordum. Onun şampuanını, onun kremini, işte onun banyo sonrası e, spreyini falan kullanıyordum. Ama indirimde olunca başka şampuanlar da aldım. Hem abime hem işte babama erkek için olanları hem de bizim için. Şöyle ikili indirime girmişti Gliss'in. Gliss'in daha önce kullanmadım galiba. Fiyatına bakıyorum hemen. Neredesin? Neredesin? Gliss şampuan serum otuz altı liradan on sekiz liraya düşmüş. Yani ikisi on sekiz lira çok iyi bence ya. Çünkü biz bir tanesini alıyoruz zaten on sekiz liraya. Şöyle yine ikili paket şampuanıyla kremi Elidor'un. Elidor'un zaten birçoğunuz kullanmışsınızdır. Bunu bir de pembesini ben çok beğeniyorum. Gerçi hepsi güzel ama. Bu da otuz iki liradan on altı liraya düşmüş. İkisi on altı lira, bayağı iyi.
Şimdi geldik abimin şampuanlarına. Clear kullanıyor. Şöyle göstereyim. Bunu da çıkartayım. Hem şöyle ikili bir şekilde aldık. Hem de şöyle aldık. Bunu tekli bir şekilde. Şu üçünün fiyatını hemen söyleyeyim. Önce şu ikili olanı. Bunun fiyatı kırk liradan yirmi liraya düşmüş. Bu da otuz dört liradan on yedi liraya düşmüş. Mesela yani dediğime geldik yine. Niye ondan iki tane almamışız bilmiyorum. Galiba çıkarken aldık onu. Ee, bunu da gördük ya bir tane daha alalım falan filan dedik. Büyük bir ihtimal. Mesela bu tekli on yedi lirayken buna yani çok mantıksızlık etmişiz. Biraz mantıksız davrandığım ve kazıklandığım için üzüldüm doğrusu. Gitti paracıklar. Gitti, gitti, gitti paracıklar gitti. Bunu da artık sonra koyarım. Üçüncü poşetimiz de bitti arkadaşlar. Şimdi şey modlarına girmeyeceğim. Ah, çok paket açtım ya. Çok yoruldum. Bayağı da alışveriş yapmışım falan moduna girmeyeceğim. Yani öyle ama. <laughs> Tamam tamam. Ee, normal halime dönüyorum. Benim bugünkü alışverişim bu şekildeydi. Ben de işte şu an video çekmesem bunları almazdım. Özellikle bu şampuanları, bu şampuanları tamam çok uyguna gelmiş olabilir. Ama genelde hepimiz marketten alıyoruz. Yani gidip de gratisten bilmem neden almıyoruz. Mesela pamuk hayatta almam. Gratisten de Watsons'tan da almam. Giderim BİM'den alırım. Ama bazı şeyleri video için almam gerekiyordu. Fiyatlarını söylemem gerekiyordu. Özellikle böyle video çeken birçok insanın ben bu kafada olduğunu düşünüyorum. Video çekmek için bazı şeyleri aldığını düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni bu dakikaya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi buradan kocaman kocaman öpüyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.